Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Hindistan ağlıyor. Hindistan'dan yine Türkiye açıklamaları. Yatıp kalkıp Türkiye'yi konuşuyorlar. Evet, sözcüsü diyor ki, Hindistan ordusu sözcüsü. Bize büyük bir saldırı yapıldı. 300 veya 400 tane drone saldırısı oldu. Bu drone saldırılarını Türkiye'nin dronlarıyla yaptılar. Bizim sınırdaki hava savunma kabiliyetimizi yok edip ülke içerisine nüfuz etmek isteyenlerin planları buydu. Ve Türkiye'nin bu dronlarıyla ilgili evet tespitimiz, birkaç tanesini düşürdük ve elde ettiğimiz bu parçalarda evet Türkiye menşeli olduğunu gördük, Songar olduğunu gördük diyor. Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi olan Songar nasıl bir drone? Şimdi Songar'ı tanıyalım. Songar nedir? Songar bir ilk silahlı drone'umuzdur dedik, değil mi? Şimdi bu drone özellikle sınır güvenliklerinde ve sınırda düşmanı teçhizatını ve durumunu görmede anında orada bir müdahalede bulunacak otomatik tüfek bulundurmadan tutun, bir de havan topu atan bir özellik taşıyor. Komple sistematik, çok yönlü kullanılabilen bu drone hem vuruyor diyelim, bir hedefe ateş açıyor, havan atıyor veya otomatik tüfekle ateş açıyor. Daha sonra oluşan hasarın görüntülerini de yolluyor. Bu tabii ki önemli bir kıymet, önemli bir değer. 300-400 tane diye abarttı bence Hindistan. Çünkü aldıkları yenilgiye kılıf bulmaları gerekiyor. Bunu söylüyorum. Aldıkları yenilgiye kılıf bulmaları gerekiyor. İşte Hindistan'ın şu anda gösterdiği ve bizi mahvetti dediği, S-400'lerin yerini görüldü dediği, deşifre olmalarını sağlayan dediği Songar, bu marka bir silah, bir teçhizat, drone, yani etkili bir drone. 5 kilometre yarıçapında, bazı rivayetlere göre 2.8 kilometreydi ama 5 kilometre çerçevesinde hareket ettiği söyleniyor. Bunu Pakistan şu şekilde kullanabilir kullandıysa. Sınıra yakın yamaçlarda ve dağlık alanlarda Hindistan sınırının özellikle hava savunma sistemlerinin sınıra en yakın olanlarını tespit amacıyla veya sınıra yakın yerlerdeki siperleri tespit amacıyla kullanılan bir sistem bu değerli izleyenler. Onu söylüyorum. Şu anda gördüğünüz sistem bu. Evet, şu anda bir defa daha şu örnekleri veriyoruz ve oluşturulan patlamaya bakın. Tekrar bakıyorum. Yani küçümsenecek bir silah değil. Muhteşem bir şey. Attığı havana bakın ve oluşturduğu etkiye bakın. Yani mucizeler, evet mucizeler oluşturuyor ve Vurduğu yerde nasıl bir etki oluşturuyor gördünüz mü? Yani inanılmaz. İnanılmaz bir drone. Güçlü bir drone. Savaş makinesi bir drone. İşte bu drone bunu yapıyor. Cehenneme çevirdi Hindistan'ı. Hava savunma sistemlerini böyle vurdu işte. Yani biz silahı satarız. Sattığımızın ne yapacağına biz karar verebilir miyiz? Bunu söylüyorum herkese. Bunu söylemeye de devam edeceğim. Türk silah sanayiyle gurur duyuyoruz. Mühendislerimize gurur duyuyoruz. Anladık mı şimdi bu Songar'ın etki alanını ve Hindistan'ın tabii ki hava savunma sistemlerini nasıl ters düz ettiğini? İnanılmazsın Songar, inanılmazsın Songar. Güçlü ve etkili bir tabii ki silah ve sahada çözüm üreten ve fırsatlar üreten, hissedilmeyen, radarlardan saklanan çok güçlü bir silah. Hindistan'ı titretmiş gerçekten. TB2'lerde daha da devreye girdi mi? Ne yapacak bu Hindistan? Şimdi bir açıklama daha yapmış Hindistan'da ordu sözcüsü. Asker sayımız 600 milyona çıkarabiliriz. Yani gel de gülme. Sen 600 milyon askeri cephede neyle besleyeceksin? Cephede nasıl yönlendireceksin? Birbirlerini ezerek daha büyük kayıp verdirebilirler. Biz de deriz ki hani demişti ya Aliyev Paşinyan'a. Ne oldu Paşinyan? Biz de diyeceğiz ki ne oldu Modiyan? Evet, Modi Hindistan'ın başındaki isim. Biz de aynı şeyi söyleyeceğiz. Ne oldu Modiyan? Demek de tabii ki zor değil. Diyorum artık bir şeyler yapılmalı ve yapıyoruz da gerçekten inanılmaz şeyler oluyor ve bu yapılan adımlar çok önemli ve Songar'ın yaptığı Hindistan'ı titremesi de önemli. İşte bu teçhizat önemli ve kuvvetli gerçekten. Songar menzil olarak tabii ki bazıları ihtiyatla yaklaşabilir, işte o kadar derinliğe inemez diye tekrar belirtiyorum. O bölgeye içeriye sızmış askerler olabilir, özel kuvvetler personeli olabilir. Hindistan sınırı içerisinde bunu uçurup tekrar kendisini getiren olabilir. Veya Hindistan sınırına sıfır alanda bunu uygulayan olabilir. 5 kilometre çerçevede bu hava savunma sistemlerini en azından tertiplerini, hazırlıklarını, mevzileri, her şeyi bize gösterebilir. Yani bu mobil bir şekilde asker tarafından zaten kullanılıyor ve asker tarafından alınıyor, bölgede indikten sonra götürülüyor. Yani böyle bir Türkiye, böyle bir Türkiye gurur verici bir Türkiye. İran rengini gösterdi. İran ve Hindistan stratejik ortaklıklarını ilan ettiler. Kimle savaşırken oldu bu? Kim kimle savaşırken oldu? Evet, Hindistan Pakistan'la savaşırken oldu. Yazıklar olsun sana ey İran yönetimi. İran demiyorum. İran yönetimi. Yazıklar olsun sana İran rejimi. İran halkını ayrı tutuyorum. Tekrar diyorum, yazıklar olsun. Ermenistan'a karşı.
Ermenistan'a karşı, Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ı destekleyen, sonuna kadar Ermenistan'ın yanında yer olan İran, şimdi savaş anında bir başka hamle daha yapıyor. İran rejimini hangi dine mensup olduğunu yorumlara lütfen yazınız, yazınız. Yazıktır, günahtır. Şuna bakın. Hindistan'la, Pakistan'la savaş halinde olan Hindistan'la güle oynaya anlaşmalar yapıyor. Moral değer veriyor güya, moral veriyor. Yani bu durum bile utanmaya yeter aslında İran için. Pakistan, Hindistan'ın bu manipülasyonlarına karşı soğukkanlı. Sahada işimizi yapıyoruz diyorlar. Artık Türk silahlarıyla yenilgilerini örtbas etmeye çalışan Hindistan yetkilileri kendilerini küçük düşürüyor. Şu anda moral değer Pakistan'da. Kimse kimseyi kandırmasın. Hindistan'a çok sayıda insansız hava aracı saldırıları gerçekleşiyor. Hindistan'a, evet gördüğünüz gibi çok sayıda insansız hava aracı saldırıları gerçekleşiyor. Hindistan hava savunma sistemi bunları engellemeye çalışıyor. Şu anda ekranlarda görülüyor. İnanılmaz bir yağmur var. İnanılmaz bir saldırı var. Güçlü bir saldırı var. Türkiye'nin hangi silahları verdiğini tartışıyorlar. Savaşı bırakmışlar, Türkiye'yi konuşuyorlar. Artık bunları anlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi güçlü Türkiye savaşların kaderini değiştiriyor. Ama bundan sonraki süreçte de göreceksiniz. Ayrıca Çin'in verdiği J-10 savaş uçaklarını unutmayalım. Çin'in verdiği hava hava füzelerini unutmayalım. Çin'in çok sayıda hava savunma sistemi verdiğini unutmayalım. Yani burada Pakistan'a çok sayıda Çin silahı da geldi. Ama onlar rüyalarında Türkiye'yi görüyorlar. Rüyalarında Türkiye'yi görüyorlar. Ama daha çok görecekler. Türkiye bu bölgede fırsat vermeyecek. Şu anda görün Pakistan'ın kullandığı SH 155 milimetrelik topçu sistemi. Lazer güdümlü ve hava patlamalı. Bakın, lazer güdümlü demek hareket halinde dahi rakibi vurabilmek demek. Hareket halinde dahi rakibi, yani düşmanı istediği şekilde yok etmek demek. Ve patlamalı mühimmatlı, yani çevrede hiçbir düşman askeri bırakmıyor. Böyle bir top sistemi uygulanıyor. Yani ne yapacak Hindistan? Teslim olacak. Hindistan zaten bu savaştan sonra kendi içerisinde de bölünecek. Başka çaresi yok. Kışkırtmaya gelmeyecektin ya Modiyan. Hava rüyası sona erdi Hindistan'ın. Büyük bir kabus yaşıyor. Elindeki hava savunma sistemleri de bir bir yok edilecek. Türk dronları mı dersiniz? Çin dronları mı dersiniz? Rus dronları mı dersiniz? Amerika dronları mı dersiniz? İşte bak şimdi gör halini Hindistan. Yanlış yaptın ve bu iş sende başladı. Pakistan bitirecek. Lütfen beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.